Selamlar arkadaşlar. Bugün Bitcoin'in boğa piyasası desteği hakkında güncelleme yapacağız. Yani 20 haftalık SMA ve 21 haftalık EMA'yı tartışacağız. İçeriklerden memnun kalıyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu videoda anlattıklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Başlayalım. Şu anda 20 haftalık SMA 42.970 dolarda, 21 haftalık EMA ise 46.059 dolarda. Geçmişte gördüğümüz kadarıyla bu hareketli ortalamaların üzerine çıktığımızda piyasa genel olarak boğaya dönüyor. Şu anda altcoin'ler neden hareket etmiyor diye soranlar var. Bunun nedeni Bitcoin dominansının artması. O da şöyle oluyor. Bitcoin ani bir pump yediğinde dominansı artıyor. Yani altcoin'lerin en iyi performans gösterdiği zamanlar Bitcoin 20 haftalık SMA'nin üzerinde yana gittiği zamanlardır. Mesela burası tam anlamda bir altcoin sezonuydu. Aynı şekilde buraya da mini altcoin sezonu demiştik. Şu anda Bitcoin'in değeri 57.462 dolar. Gelebilecek herhangi bir düzeltmede boğa piyasası desteğine tutunduğumuz sürece hiçbir problem yok demek. Bu testler çoğu insanı gerebilir. Her seferinde ayılar asla tutunamayacağız, daha düşük değerleri göreceğiz derler. Hiç tutunamayacağız gibi hissetmeniz çok normal. Bütün bu gerginliğe rağmen günün sonunda tutunabildik ve yükselişe geçtik. 20 hafta öncesi artık güncel fiyata göre daha düşük değerlerde olduğu için 20 haftalık SMA yükselmeye başladı. Gelebilecek herhangi bir düşüşte buraya tutunmak istiyoruz ve bu testin 20 haftalık SMA yükselirken olması bizim için pozitif bir işaret. Geçen yıl son testi gerçekleştirdiğimizde Mayıs ayına kadar yeni bir test gelmemişti. Benim şahsi tahminimi sorarsanız bence testimiz Mayıs'tan önce gelecektir. Yani buradaki gibi uzun bir süre test etmeden yükseleceğimizi düşünmüyorum. Böyle olduğunda da zaten test zamanı geldiğinde genelde başarısız oluyor. Güncel durumda tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşmamız için önümüzde mutlaka direnç seviyeleri var. Eninde sonunda bunları kırıp yeni bir all time high yapacağımızı düşünüyorum. Bu all time high'ın ne zaman olacağını bilmiyorum ama eninde sonunda gerçekleşeceğini düşünüyorum. Belki ilk denemede dirençle karşılaşıp sonra boğa piyasası desteğinden destek alıp ikinci denemede bunu görebiliriz. Yani bunların hepsinin olasılığı var. Asıl odaklanmamız gereken konu burada destek olarak tutunabilmemiz. Yani 20 haftalık SMA'ye tutunabilecek gücünün olduğunu şimdilik kanıtladı. 15.000 dolara falan düşeceğine inananlar hala var. Ben böyle bir şey olacağını sanmıyorum. Bu düşünceleri sanırım 200 haftalık SMA'den geliyor. Bir noktada buraya bir test geleceğini düşünüyorum ama bunun şimdi olacağını sanmıyorum. Zamanla bu 200 haftalık SMA yükselecektir. Mesela 50.000 dolarlara geldiğinde test ettik diyelim. Herkes yine daha düşük değerlerin geleceğini savunacak. Yani oynadığımız oyun hep aynı. Şu anda her şey sağlıklı görünüyor. Hatta burada nefes alacağımız bir aralık da var. Bu yolda düzeltmeler mutlaka olacaktır. Mesela burada dirençlerle mutlaka karşılaşacağız. Bütün bunlara hazırlıklı olalım. Günün sonunda hepsini kırıp yükselişe devam edeceğimizi düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.